Bugün Luna Park'a geldik. Evet, ilk önce hemencik bir, bir şey alalım. Ay, hiç kimse yokmuş. Hemencik e, alalım. Yiyelim. Hiç kimse yokmuş. <laughs> Kaçalım. Tamam. E, Luna Park kapalıymış. Aynen. Luna Park ışıkları sönüyor. Biz en iyisi yarın gelelim. Pamuk şekerlerim, geldik şimdi sabah. Tamam, merhaba, biz bu oyuncağa binmek istiyoruz. Biz? Yani ben binmek istiyorum. He, tamam tamam, hemen ben çalıştırayım. Ee, ilk önce boyunuzu... Tamam, boyumu ölçmemi biliyorum. Tamam, geçebilirsiniz. Hız nasıl olsun? En ilk ya da en yavaştan ilk önce başlayalım. Tamam. Ay. Aa, bu biraz hızlı. Ha, tamam. Ee, bu da çok yavaş sanki. Bu birazcık hızlandırabilir miyiz? Tamam, tabii ki de. Oo, çok eğlenceli. Ama bu da yavaş sanki. Birazcık daha yapalım. Ee, tamam. Uf. Durdurun. Ah, durdurun şunu al. Ee, bir dakika. Aa, molaya çıkmıştı ya. Nerede bu? Nasıl durduracağım? Ee, e, e. Nasıl durduruluyordu? Nasıl mı durduruluyor? Hanımefendi tepede durdu. Aç şunu. Oh, sonunda. Başka oyuncağa binelim. Tamam, buna binelim o zaman. Bunu kim çalıştırıyor? Onu da ben çalıştırıyorum. Ay, başımıza sen de bela açtın ha. Tamam, buna da boyum yetiyor. Girelim hadi. Tamam. Ama dikkatli olun. Hadi çalıştır artık. Hmm. Hmm. Oh. Ah, bu ne? Bir daha istiyorum. Çok güzelmiş. Çok ama çok ama çok güzelmiş. Hmm. Oh, bu da işimi aksatıyor. <laughs> Tamam tamam, hemencik. Tamam. Binelim. Oo.
Aa, midem bulandı. Tuvalet var mı? Oo. Şurada. Ya nerede şurada? Ah, şurasıymış. Tamam, gideyim. Oh tamam. Neyse ki bir şey olmadı. Bir daha da gelmeyeceğim zaten. Benim de üst kata çıkmam gerekiyor. Ya ben neden hep bunu? Neyse. Tamam, gidiyoruz. Hmm, geldik. Aa, bir tane mi kalmış? Neyse. O, İnşallah gelir. Ah, geldi. Ya ben bunu istemiyordum ama. Üf, gitti ya. Tamam, her neyse. Aa, şuna bineyim, buna buna buna. Pembe. Bunu da ben çalıştırıyorum. Yeter. Çalıştır. Bir şey olursa artık polise şikayet edeceğim. En yüksek hız. Oo, çok eğlenceli. Ah, yeter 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 yeter. Tamam. Oo, hız trenine mi binsem? Aynen, bu kendi kendine çalıştırabiliyor. Oo. Oo. Çok eğlenceli. Yeter. Ay. Tamam tamam. Oh. Bir de üst kata çıkalım. Ay, alt kata inelim. Oh, geldik. Popcorn'u boş verelim. Aç değilim. Ah, sonunda burayı farklı birisi çalıştırıyor. Heh, tamam ben çalıştırıyorum hadi. Ee, bu iki kişilik ama. Tamam, birisi daha gelecek. Onu bekleyin. Merhaba. Merhaba. Hadi çalıştıralım. Tamam, hadi çalıştıralım. Baştan diyelim. Oo. Oo. Oley, ben kazandım. Çok tatlı. Oo. Aa, tamam hadi vereyim vereyim. Aa, çok teşekkürler. Önemli değil. Çok güzelmiş. Tamam. Biz buna binmek istiyorum ben. Çalıştıralım. Ee, tamam. Tamam, güzele benziyor. İnşallah güzeldir de. Tamam, ineceğim ineceğim ineceğim. Tamam, yeter. Heh. Ve bu kadardı pamuk şekerlerim. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.